Hepinize merhabalar dostlarım. Ben OBS'in şu an bayağıdır, yani bayağı yaygın olan bir sorununu sizlere düzelteceğim. OBS'e girdiğimiz zaman arkadaşlar ekranımızın siyah olduğunu görebiliyor. Yani burada mesela bu ekran siyah. Mesela ben bunu hemen yapayım. Bakın hemen anında yapabilirim. Bakın bir dakika, geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere aynen bu şekilde siyah ekran kalıyor. Bunun hemen çözümünü göstereceğim sizlere. Oğlum şu LoL'ü de yanlışlıkla açtım vallahi. <laughs> Bir dakika geliyorum, LoL açılsın bir kapatayım da geleyim. Böyle aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Bunun çözümünü hemen sizlere gösteriyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi böyle bir ekran açıldı bize. Dedik ki ayarlarımızı falan yaptık abi. Böyle bir ekran geldi. Yani mesela şimdi benim yaptığım ayarlarda mı sıkıntı var diye sorabilirsiniz kendinize ama hayır, bu sizinle alakalı değil. Arkadaşlar hemen buradan Windows tuşuna tıklıyoruz ve ayarlara geliyoruz. Sisteme tıklıyoruz ve buradan aşağı geliyoruz. Bakın monitörden aşağı geliyoruz arkadaşlar. Burada grafik ayarları. Bu arada Windows 10 için bu da. Burada grafik ayarları var. Buna tıkladığımızda arkadaşlar bu klasik uygulama göz ata tıklıyoruz. Buradan <clears throat> sizde hangisi ise OBS'i seçiyorsunuz. İki kere tıkladığınız zaman OBS geliyor zaten. Ben de olduğu için belirtilen uygulama zaten eklenmiş diyor. Arkadaşlar OBS Studio mesela seçeneklere tıklıyoruz. Üstüne mesela seçeneklere tıkladığımız zaman burada diyor ki sistem varsayılan diye sizde olacak. Bunu güç tasarrufu yaptığınız zaman bakın ben de mesela yüksek performansta az önce. Şimdi bunu güç tasarrufu yapıyorum, kaydediyorum. OBS'ten çıkıyorum ve yeniden giriş yapıyorum OBS'e. Ve gördüğünüz gibi ekranım geliyor arkadaşlar. Bunun sorunu da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.